Selam arkadaşlar. Doğal, renkli, günlük bir makyaj yapacağız. Tacımı taktım. Saçlarıma gelmemesi için. Böyle kalmayacak, merak etmeyin, düzelteceğim. Ön gelmesin diye yani öyle yaptım. Güneş kremimi sürmedim. Az kaldığı için akşama. Nemlendirici sürdüm öyle ve kırmızı ruj sürüyorum. Direkt sürmüyorum da böyle yaparak sürüyorum. Pıt pıt hareketlerle daha doğal bir görüntü elde etmiş oluyorum böylelikle. Şuradaki taşırmamaya özen gösteriyorum. Böyle. Ve üzerine lip gloss geçiyorum. Bu sefer dudaklardan başlamak istedim. Evet. Bazımı sürüyorum. Hemen unutuyordum. Süngerim nemli mi? Hemen nemlendirdim. Arkadaşlar bazımı sürüyorum. Süngerimi nemlendirdim. Evet. Bunlar daha pürüzsüz olması için önemli adımlar. Ne videosu istersiniz? Yorum açıksa yazın. Değilse herhangi bir yorum açık videoma ya da shorts videoma yazabilirsiniz. Evet, ne yapıyoruz? Fondöten. Direkt yüzüme koymuyorum ya da süngere sıkıp pıt pıt yapmıyorum. Ya da direkt sürüp böyle pıt pıt yapmıyorum. Önce elimle yaydırıyorum fondöteni. Koyu olanı kul- kullanacağım herhalde. Kaş jeli. Temizleyip geliyorum. Tamam. Kapatıcım.
Ay. O kadar taç takıyorum yani değdirmemek için. Ve kendim böyle yapıp değdiriyorum arkadaşlar. Pes. Her neyse. Bir şey olmaz. Ay. Sakarlık. Neyse. Yine bu ruju kullanacağım. Her zamanki sevdiğim allık tarzında süreceğim. Aslında bu düğünlerde pek iyi olmuyor yani, bilmiyorum. Ya da düğünlerde bu şekil iyi oluyor bence. Bilmiyorum, böyle de iyi olabilir mi? Bilmem. Böyle daha iyi oluyor herhalde düğünlerde yani. Ama günlükte böyle çok seviyorum. Yani. Görüntüyü çok seviyorum. Highlighter'ımı alıyorum. Göz pınarlarıma, burun ucuma. Burada far şeyiyle uyguluyormuşum. Onu da hiç düşünmeden aldım. Evet, gerçekten çok mantıklı bir insanım. Çünkü mantı yiyorum. Bu espriyi duymamış olun. Her neyse. Evet, böyle oldu. Oldu arkadaşlar. Şimdi ne, neydi sıra? Kirpikler nedense zor geliyor, bilmiyorum.
Aman Allah'ım, çok dipten. Abo. Tamamdır. Rimelimi arıyorum şu an ama bulabilirsem İnşallah. Neyse ben bir bakıp geleyim o zaman. Arkadaşlar gözümün önündeki şeyi görmemişim bu arada. Buradaymış. İnsan bazen gözünün önündekini görmüyor arkadaşlar. Bu her şey için geçerli. Yani bilmiyorum, bazı şeyler için geçerli. Bazı şeyler için geçerli. Ya da her şey mi neyse. Evet. Tamam. Şimdi sıra tek şey kaldı. Şu durabilirse. Bu arada telefonu nasıl yaptım? Buraya makyaj çantası koydum arkasına. Buraya ağır krem koydum. Onun önüne de telefonu koydum. Tutacağım yok maalesef. Alacağım ama. Yani büyürsem alacağım yani. Artık bilmiyorum. Hani büyürsem derken kanalımın büyümesi. Yani yoksa büyüdüm yani çoktan. E, anlamışsınızdır zaten. Neyse. Öyle arkadaşlar. Hangisini alacağım? Renkli bir makyaj yapacağım dedim. Turuncu alacağım. Bayağı renkli. Elimle yapayım ya da. Daha iyi oluyor elde. Çok turuncu oldu. Oh my god. Biraz alalım. Şöyle.
Tamam, biraz da yeşil de ekleyeceğim. Renkli bir makyaj dedik sonuçta. Şuralara. Buralara da sarı ekleyeceğim. Hızımı alamıyordum. Böyle kalmayacak. Dağıtacağım tabii ki. Şuraları. Biraz daha ekleyeceğim. Jem. Sarı. Çok renk vermiyor bu arada. Bunu fark ettim. Yani bunun için Einstein olmaya gerek yok. Anlayabiliyoruz yani. Evet, dikkat ederseniz çok fazla renk vermediğini <laughs> görebilirsiniz falan diyormuşum. Gözümü çıkarmazsam olacak. Evet. Video uzun sürdü bu sefer. Far yüzünden. Evet, ben düzenlenip geliyorum. Makyajım böyle. Makyajım böyle arkadaşlar.
Makyajı yeni başlayanlar için öneri videosu gelebilir bu arada. Öyle arkadaşlar. Yani tamamen kendi tavsiyelerim üzerine. Hani başka bir yerde görmedim, izlemedim de. Ya da izlediysem, gördüysem bile hani hatırlamıyorum. Hafızamda yok yani öyle şeyler. Ve yani bilmiyorum. İzlemedim de görmedim de zaten. Yani tamamen kendi tavsiyelerim olacak. Böyle bir videoda gelebilir. Hani kendi tecrübem ve tavsiyelerim üzerine. Her neyse. Abone olmayı, zil açmayı, shorts videolarımı beğenmeyi, normal videolarımı da beğenmeyi, yorum açıksa yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.